Hendek kazıldığı gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi çok acıkmış gördüm. Ailemin yanına döndüm. Yiyecek bir şey var mı? Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi çok acıkmış gördüm dedim. O da bana içinde bir ölçek arpa bulunan bir dağarcık çıkardı. Bir de beslediğimiz kuzumuz vardı. Onu kestim, arpayı da eşim öğüttü. Ben işimi bitirinceye kadar o da işini bitirmişti. Eti parçalayıp tencereye koydum. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına dönerken eşim bana: “Sakın beni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve yanındakiler yanında rezil etme” dedi. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gizli söyleyerek: Ya Resulallah küçük bir kuzumuz vardı. Onu kestik. Bir ölçek arpamızı da öğüttük. Birkaç kişiyle buyurunuz dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ey hendek kazanlar! Cabir bizim için yemek hazırlamış. Haydi gidelim dedi ve bana dönerek: Ben gelene kadar sakın tencereyi ateşten indirmeyin. Ekmeği de tenurdan fırından çıkarmayın dedi. Ben eve geldim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de cemaatin önündeydi. Hanımım bana çıkıştı. Ben de söylediğini aynen yaptım dedim. Hamuru çıkardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun bereketlenmesi için dua okudu ve üfledi. Sonra tenceremize gelip onun da bereketine dua edip üfledi. Sonra da hanımına: Bir ekmek yapacak kadın çağır da seninle birlikte ekmek yapsın. Tencerenizden yemeği kepçe ile alıp onu ateşten indirmeyiniz buyurdu. Gelenler 1000 kişiydiler. Hepsi geldiler, yediler ve bırakıp gittiler. Bu arada tenceremiz fıkır fıkır eksilmeden kaynıyor, azalmayan hamurumuzdan da iki hanım tarafından boyuna ekmek yapılıyordu.